Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. Kuranı Kerim öğrenme yolunda Elif Ba videolarından 13. videomuzdayız arkadaşlar. 13. dersimizdeyiz. Evet, bu dersimizde sizlerle birlikte arkadaşlar uzatan harflerden elif ile ilgili alıştırmaları yapacağız arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi elifle alakalı alıştırmaları okuyacağız. Elif'in uzatma durumuyla alakalı. Haydi bismillah, hazırsak dersimize başlayalım. Başlamadan öncesinde de her zaman olduğu gibi hatırlatalım. Oynatma listelerinden Elif Ba videolarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızın oynatma listelerinde Arapça, Kuranı Kerim, Osmanlı Türkçesi ders videoları var. İnşallah zamanla daha da fazlası olacak. Arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz çok çok memnun olurum. Şimdiden teşekkürler. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Harfi met. Uzatma harfi elif arkadaşlar. Kendinden önceki ince harfi A, E arası sesle, kalın harfi de A sesiyle uzatır arkadaşlar. Yani okunmuyor bu. Elif okunmuyor burada. Ya, ya, Y değil artık ya, M, M değil artık M. Neden? Uzatıyor bak. Kendinden önceki harfin harekesine üstün. Mim, elif, mim üzerinde üstün var. M. Uzattı M. Burada lam var. Elif var. L. Uzattık L. L. İze. İ. Z. Z demiyoruz artık. Z. İze. D. Arkadaşlar dal. Üstün. D. Elif var, uzattık. Deme. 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 Rame. Rame. Elifler ne yaptı? Hep uzatıyor. Rame. Ra harfi harekesi üstün. Elif var, uzattı. Rame. Rame. Gale. Gale. Kaf harfini gördüğünüz üstün. Elif var, uzattı. Gale. Kâne. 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 Zade. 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 Nera. Nera. Erade. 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 Evet. Madame. Madame. Ma. Bakın mim. Elif uzattı. Ma. Dal harekesi üstün. D. M. Ma. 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 D. M. Kitabı. Kitabı. Kef. Bakın arkadaşlar harekesine esre. T'nin harekesi üstün. Kitabı. Kitabı. Buradaki T'yi uzatan ne? Elif. Kendinden önceki harfi uzatıyor. Alemü. Bakın burada elif yok, uzatmadık. Alemü. Yekadu. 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 Azabı. Azabı. Azabı.
İbadi. Böyle ibadi. Maliki, maliki, maliki. Mim harfi harekesi üstün M. Uzattık M. Buradaki lam. Arkadaşlar elif harfi kendinden sonrasında birleşmez. Bu lamı karıştırmayalım elifle. Liki. Maliki. Sadiki. Sadiki. Kafiri. Kafiri. Süb. Süb. Buradaki B harfi. Sübhane. Sübhane. Buradaki noktayı cimin noktası zannetmeyelim. Buradaki H harfi. Burada B var arkadaşlar. Sübhane. Sübhane. Aleyna. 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 İhdina. İhdina. Neyi uzattık? İhdina. Razakna. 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 Gaf galgeli harfi olduğu için razak, razak demiyoruz arkadaşlar. Razakna, razakna. Eshabe, eshabe, eshabe. Ebsara, ebsara. Bakın burayı okuyalım. Bu altta bir nokta olan neydi? B harfi. B. Burada da bir mim var arkadaşlar şu bölümde. Yani aslında şöyle gösterelim. Bakın. Bunu normal ayrı yazmış olsaydı nasıl yazardı? Şöyle arkadaşlar. Bakın. Ayrı yazmış olsaydı bu şekilde olurdu. Bime diye bu şekilde olurdu arkadaşlar. Ama burada ne yapmış? Bakın. Şöyle yapmış. Yani şuraya mimi saklamış gibi düşünün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada şuraya B'nin noktasını koymuş. Şu bölüme de mimi saklamış. Aslında ayrı olsaydı böyle olurdu. Bima, bima unzile, bima unzile, bima unzile, bima unzile. Burada B var, mim var, elif uzattı bima, elif var, harekesi ü, nun var, tutturduk. Ün, zile, bima unzile ve ma hum, ve ma hum, ve ma hum. Arkadaşlar bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir iki tane hemen şunu soralım mesela. Okumaya çalışın. Evet, okudunuz eminim. Ebsara. Bunu okuyalım. Razakna. Bunu okuyalım. Sübhane. Evet. Sözün en hayırlısı Allah'ın kitabıdır, Kur'an'dır. Yolun en hayırlısı da Muhammed'in yoludur. Müslim Cuma 43'te geçiyor arkadaşlar. Bir dersimizin sonuna daha geldik arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Oynatma listelerinden videolarımıza ulaşabilirsiniz. Elif Ba videolarının tamamına. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.